Merhaba arkadaşlar. 1 Eylül 2020 Salı Philadelphia Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında 1-3 yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 6 numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 7, 4, 8, 5, 2 ilave edebilir. İkinci ayakta 2 numara alternatif tekimiz. Geniş oynayanlar 6, 5, 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayak en karışık ayak. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamam 5, o pardon 15, 3, 4, 13, 5, 2, 16, 9, 12, 10, 7 şeklindedir. Dördüncü ayakta 10 numara tekimiz. Beşinci ayakta 1 numara tekimiz. Son ayakta karışık. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamam 9, 11, 7, 3, 12, 2, 13, 8 şeklindedir. Philadelphia Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.